Sol. Welcome to Kosovo Force Headquarters, sir.
Sağ olun. Sağ olun komiserim. Sağ olun.
Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Dost ve kardeş ülke Kosova'yı ziyaret etmekten ve sizlerle bir arada bulunmaktan da büyük bir mutluluk duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Bölgesel ve küresel gerginliklerin tırmandığı bu kritik dönemde Türkiye olarak Karadeniz'den Afrika'ya, Orta Doğu'dan Kafkaslara kadar barış ve istikrarın hakim olması için yoğun bir çaba harcıyoruz. Aynı şekilde Balkanlarda da barış, güvenlik ve istikrarın korunması adına büyük önem veriyoruz. Bu kapsamda tarihi, kültürel ve dostluk bağlarımız bulunan ve Balkanlardaki en önemli ortaklarımızdan biri olan Kosova ile de yakın işbirliği içerisindeyiz. Sınırımız olmasa da komşu ülke olarak gördüğümüz Kosova ile kültürel bağlarımıza yaraşır şekilde işbirliği ve ilişkilerimiz başta savunma ve güvenlik olmak üzere her alanda güçlenerek devam ediyor. Ayrıca burada yaşayan soydaşlarımız da iki ülke arasındaki ilişkilerin gelişimi açısından önemli bir köprü görevini görmektedir. Kosova'yı tanıyan ilk ülkelerden biri olarak buradaki huzur ve barış ortamının devamı için yoğun çaba harcıyoruz. Bu çerçevede Türk Silahlı Kuvvetlerimiz de NATO bünyesindeki barış gücü kapsamında bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri buradaki faaliyetlerine büyük bir gayretle devam ediyor. Bölgedeki güvenlik, barış ve istikrarın devamı için K FOR'a en çok destek veren ikinci ülke konumundayız. Nitekim bir süre önce bölgede gerginliğin artması ile meydana gelen olaylar sonrası altmış beşinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığımıza bağlı bir komando ihtiyat taburumuz Haziran ayında bölgeye intikal etti. Görevlendirilen birliğimiz altı Haziran yirmi üçte Kosova'da bulunan Sultan Murat Kışlası'na intikal etmiş, on Haziran otuz bir Ağustos tarihleri arasında da bölgede sükunetin sağlanmasına önemli katkılarda bulunmuştur. Bu süreçte görevini başarıyla icra eden birliğimiz otuz bir Ağustos dört Eylül tarihleri arasında geri intikali başlamış ve beş Eylül'de intikali tamamlamıştır. Zaman zaman bölgede gerginliklerin tırmandığını görüyoruz. Kosova'da ve bölgede kalıcı barış ve istikrarın sağlanmasının tek yolu diyalogtur. Türkiye olarak diyalog sürecini destekliyoruz, desteklemeye de devam edeceğiz.
Kosova ile olan dostluk ve kardeşliğimizin en açık göstergelerinden biri de sizin buradaki varlığınızdır. Burada bulunmak, Kosova'da görev yapmak her Türk asker için ayrı bir gururdur. Sizler burada uluslararası barışı destekleme kapsamında üstlendiğiniz tarihi ve insani sorumluluğu büyük bir özveriyle yerine getiriyorsunuz. Burada sadece askeri görevlerinizi yerine getirmekle kalmıyor, aynı zamanda iki ülke arasındaki dayanışma ve işbirliğini güçlendiren birer elçi olarak da hizmet ediyorsunuz. Diğer yandan sizlerin buradaki varlığı, özellikle son dönemde yaşanan gelişmeler de dikkate alındığında barış ve istikrarın birer güvencesi olması bakımından son derece kıymetlidir. Bu yönden sizler bir yandan Kosovalı kardeşlerimizin yanında olduğumuzu gösterirken, diğer yandan da Türkiye'nin gücünü ve kararlılığını temsil ediyorsunuz. Geçtiğimiz hafta Kosova Görev Gücü Komutanlığı'nı devralmanızla birlikte sorumluluklarımız daha da artmıştır. Bölgedeki güvenlik, barış ve istikrarın teminatı olarak sizlerin görevlerinizi çok daha yüksek bir motivasyonla yerine getireceğinize yürekten inanıyorum. Komutanlığımız döneminde bölgedeki tüm unsurların eşit gören ve ayrım gözetmeyen profesyonel bir yönetim ilkesi sergileyeceğiz. Görevinizde başarı sağlamanız disiplin ve işbirliğini de gerekli kılmaktadır. Bu vesileyle de bazı hususları da sizlerle de paylaşmak istiyorum. Sizler tüm nitelikleriniz hassasiyetle dikkate alınarak emsalleriniz arasından bu kıymetli göreve seçildiniz. Zira Türkiye'nin ve dünyanın en başarılı savunma örgütü olarak kendini kanıtlamış NATO bünyesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ni temsil etme görevi sizlere tevdi edilmiştir. Uluslararası arenada ülkemizin saygınlığını ve itibarını temsil etme misyonu bu Kosova adı da yine sizler tarafından icra ediliyor. Türk askerinin sahip olduğu imkan ve kabiliyetlerle uluslararası ilişkilerimize katkısını her daim göz önüne alarak faaliyetlerinizi icra ediniz. Bu bilinçle sorumluluklarınızı en mükemmel şekilde yerine getirmeye gayret ediniz. Milli, manevi ve mesleki değerlerimiz ışığında aldığınız eğitim ve kurslar sizlere tevdi edilen vazifelerin altından rahatlıkla kalkmanıza da yardım edecektir. Bu vesileyle bugüne kadar gösterdiğiniz yoğun gayret ve özveri için de hepinize teşekkür ediyorum. Bundan sonra da görevlerinizi layıkıyla yerine getireceğinize yürekten inanıyor, hepinize üstün başarılar diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum.